Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Windows ona veda edeceğiz arkadaşlar ve bunu nasıl yapacağımızı adım adım göreceğiz. Tabii ki bu videoda ben Windows on yüklü bir bilgisayarı başka herhangi bir bilgisayara ihtiyaç duymadan sadece bir flash bellek kullanarak Windows on bire yükselteceğim. Ama bunu yaparken eski sistemi tamamen sileceğim. Tabii sileceğim derken şöyle bir ayrıntıdan da video içinde bahsedeceğiz. Bazılarınızın bilgisayarında biliyorsunuz sadece C var. Bazılarının bilgisayarında C, D, E gibi farklı farklı bölümler olabiliyor. Size bugünkü videoda sadece C'yi silmeyi göstereceğim. D'yi, E'yi vesaire nasıl ayıracağınızdan da bahsedeceğim. Dolayısıyla bir yedek almanız gerekiyorsa C'deki dosyalarınızı diğer bölümlere aktarabilirsiniz ve videoda onu göreceksiniz. O bölümleri silmeden de Windows on bire geçirebilirsiniz. Eğer ki bu işlerde acemiyseniz, çok fazla tecrübeniz yoksa mutlaka dosyalarınızı dışarıda bir harici bellek olabilir, bir harici disk olabilir. Mutlaka oraya yedek alın. Çünkü yanlışlıkla içindeki dosyaları silerseniz çok üzülebilirsiniz. Hatta bir Google Drive'ınız varsa en sağlam yöntem o. Önemli gördüğünüz dosyaları Drive'a mutlaka yedekleyin. Windows on bire geçme konusunda en fazla direnilen işletim sistemlerinden bir tanesi. Özellikle ilk çıktığı zamanlarda o zamanki düşük donanımlarda performans sorunları vermesi, uyumluluk sorunları vermesinden dolayı pek çok arkadaşımız üzerinden on yıl geçmiş olmasına rağmen Windows onda kalmak için çaba gösteriyorlar ama Microsoft bence artık o tarafa bir iş kaynağı ayırmak istemiyor. Yani yazılım ekibinin bir kısmı Windows ona da güncelleme üretmekle meşgul ama üzerinden on yıl geçmiş, yenisi çıkalı yıllar olmuş ve sorunsuzlaştırılmış bir işletim sistemi varken de Windows ona destek vermek için bir ekip ayırmamaları gayet normal geliyor bana. Açıkçası son zamanlarda hiçbir bilgisayarda Windows on bir ile alakalı donanım uyumluluğu açısından bir problem görmedim. Belki şöyle bir şeyle karşılaşıyor olabilirsiniz. Donanımınız Windows on bire yetersiz geliyor olabilir. Bazı gereksinimler var. Ama bu videoda yetersiz donanımlara ya da Windows on birin bizden istediği minimum sistem gereksinimlerine sahip olmadan da nasıl Windows on bir yükleyeceğimizi de göreceğiz. Aslında bu işletim sistemlerinin yeni versiyonlarına geçmekle alakalı bu direnç daha önceki sürümlerde de vardı. Ben X P dışında neredeyse çıkan tüm güncel Microsoft işletim sistemlerine geçişte böyle bir defansla her zaman karşılaştım. Yani Windows yedi çıktığı zaman X P'de kalmak isteyenler, sekiz çıktığı zaman yedide kalmak isteyenler. Bu arada Vista'yı direkt atlıyorum çünkü onu kimse beğenmedi, kimse kullanmak istemedi. sekiz nokta bir, on ve şimdi de on bire geçerken eski versiyonda kalmak isteyen arkadaşlara her zaman zaten rastladık. Bazıları bunu alışkanlıktan dolayı yapıyor. Mesela Windows yedi ile Windows onun kullanım sistemi arasında ciddi farklar vardı. Bundan dolayı yapanlar olabilir. Elindeki yazılım, elindeki donanım yeni sistemle çakışıyor, problem çıkarıyor olanlar olabilir. Ama onun dışında şu an ben Windows on bire geçme konusunda herhangi bir engel göremiyorum. Bu konuyu bizim web sitesinde de işledik bu arada. Biliyorsunuz bizim bir forum sitemiz var. Çoğunuz bu forum sitesine zaten üyesiniz. Burada da yine bu konu konuşuldu.
Ancak bizim bir de güncel teknoloji ve teknolojiyle alakalı işte uzay olabilir, bilim olabilir, bu tarz haberleri konuştuğumuz bir de web sitemiz var. Web sitemizin adresi sinetech nokta t r. Bakın burada Windows on konusuyla alakalı güzel bir makale var. Buna tıkladığınız zaman enteresan bilgiler var. Microsoft'a göre bir nokta dört milyar cihazdan daha fazla cihazda Windows yazılımları yüklü. Bu cihazların yüzde kırk üçü de Windows on kullanıyor. Yani çok ciddi bir direnç var Windows on bire geçmemek için. Bazıları bunu özellikle büyük firmalar yüklü lisans bedellerinden dolayı erteliyor olabilir. Bazıları yazılım uyumsuzluğu nedeniyle, yani kullandıkları çok kritik bir yazılım var. Onun Windows on bire uyumsuzluğu olabilir. Ama burada sorunu bence yazılımı geliştiren firmada aramak gerekiyor. Yani aradan yıllar geçmiş, halen daha Windows on bir uyumluluğu getiremedilerse gerçekten orada ciddi bir problem var demektir. Forumda da Windows ondan en az bir yılda güncelleme nasıl alacağınızla alakalı değerli bilgiler var. Hepinizi forumumuza ve web sitemize bekliyoruz. Ve şimdi çok fazla giriş uzatmak istemiyorum. Size hemen ekranı alacağım. Adım adım herkesin anlayabileceği şekilde Windows onu ya da sadece Windows on diye düşünmeyin. Bilgisayarınızda Windows yedi kurulu olabilir, Windows sekiz kurulu olabilir, Windows on bir kurulu olabilir. Temiz sıfırdan Windows on bir nasıl kuracağımızı görelim. Takıldığınız bir yer olursa da aşağıda soru olarak yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi Windows on yüklü bilgisayarımı açtım. Bu arada şunu göstereyim. Burası da önemli olabilir. Bazı arkadaşlarımız bilgisayarında bakın tek diskte iki farklı bölüm olabilir. Yoksa da bunu kullanmak isteyebilirsiniz. Biz şu anki videoda sadece C'yi silmeyi de anlatacağız. Yani bunu da göreceğiz ama istiyorsanız disklerin tamamını da silebilirsiniz. Eğer ki diskiniz iki bölüme ayrılmışsa işte masa üstündeki dosyalarınızı, belgelerinizi, indirdiğiniz dosyaları, resimleri vesaireleri D diskine atarak silinmemesini sağlayabiliriz. Bunu da birazdan size göstereceğim. Şimdi sistemimi size göstereyim. Şöyle sağ tıkladım, sistem bölümüne geldim. Bilgisayarımda kurulu olan sistem Windows on Pro. Öncelikle sistem gereksinimlerini karşılayıp karşılamadığını görmek için bakın şöyle ayarlara gidiyorum. Güncelleştirme bölümüne geldim. Windows on bir için hazır olun diye bir ibare göreceksiniz. Burada donanım gereksinimlerini denetleyin diye bir link var. Ona tıkladığınızda bakın böyle bir sayfa açılacak. Burada P C Health Check yazan yere tıkladığımda küçük bir dosya iniyor. İndirdiğim dosyayı direkt buradan tıklayarak çalıştırabilirim ama indiği klasörü de size göstereyim. Eğer ki oradan kaybolursa indirilenler klasöründe o dosyayı bulabilirsiniz. Çift tıkladım. Küçük bir yükleme yapacak ve uygulama bizim bilgisayarımızın Windows on bire hazır olup olmadığını bize gösterecek. Bakın şöyle arkaya kaçtı. Windows on biri şimdi denetle diyorum. Tüm sonuçları göster dedim. Bu bilgisayar Windows on bir gereksinimlerini karşılıyor diyor. Peki buradaki kriterler neler? Birincisi güvenli ön yüklemeyi desteklemesi gerekiyor. T P M iki sıfır Bu bilgisayarda etkinleştirilmiş ama olmayan bilgisayarlarda nasıl kuracağımızı birazdan göreceksiniz. Yani bilgisayar nispeten eski dahi olsa Windows on bir aslında çalıştıracak gücü olsa bile T P M iki sıfır yok diye kuramayacak değilsiniz. Hepsini birazdan size göstereceğim. İşlemcimiz uyuyor. dört, en az dört gigabayt RAM gerekiyormuş. O uygun. Sistem diski altmış dört gigabayt ya da daha büyük olması gerekiyor diyor. O da uygun. İşlemcinin iki ya da daha fazla çekirdeği var. Bizim çekirdeğimiz dörtmüş. İstiyorsanız kuruluma da yavaş yavaş geçelim. Şimdi Google'a Windows on bir I S O indir yazdık arkadaşlar. Bakın en yukarıda Microsoft'un kendi web sitesi çıkıyor zaten. Yani başka yerlerde indirmenize gerek yok. İşte ücretsiz indirme gibi yerlere başvurmanıza gerek yok. Microsoft'un kendi sitesinden indirin. Oraya tıklıyorum. Bu sayfa açıldığında bize birkaç tane seçenek sunuyor. Bunlardan bir tanesi Windows on bir yükleme yardımcısı. Bu şu işe yarıyor arkadaşlar. Direkt Windows onun üzerine Windows on bir kuruyor. Ama bu bizim her zaman tercih edeceğimiz ya da önerdiğimiz bir sistem değil. Çünkü biz neyi tercih ediyoruz? Tabii ki temiz kurulum tercih ediyoruz ki eski sistemden kalma bazı problemler yaşanmasın. Ayrıca bu tarz Windows on bir yükleme yardımcısı gibi Microsoft araçlarını kullanırsanız da eğer sistem gereksinimlerini karşılayamayan bir bilgisayarınız varsa o sorunu aşamazsınız, yani kurulum yapamazsınız. İkinci seçenek Windows on bir yükleme medyası oluşturma. Bu da şöyle, yine küçük bir araç indiriyor. Bu araç sizin adınıza Windows on birin I S O dosyasını indiriyor. Flash belleği takmanızı istiyor ve o flash belleği Windows on bir kurulabilir hale getiriyor. Ama bilgisayarınız Windows on bir gereksinimlerini karşılamıyorsa kurulum yapmanıza izin vermiyor. Bir seçenek daha var ama nedense bu seçenek son zamanlarda çalışmıyor. Direkt I S O dosyasını indirmek. Yani şurada I S O dosyasını seçip indir dediğiniz anda bakın hata veriyor. Bunu ben farklı dillerdeki sayfalarda da alıyorum. Ama önemli değil. Biz bu ikinci seçenekten ve Windows'un o bize getirdiği kurallara takılmadan kurulum yapacağız. Şimdi indir diyorum. Media Creation Tool diye bir araç indiriyor. Buna evet dedim ve o aracı çalıştırdım. Aracı çalıştırdığınızda dil ve sürüm seçin diye bir ekran gelecek. Şu an bu bilgisayardaki dili ve sürümü otomatik olarak seçti. Bunu kaldırarak siz buradaki seçenekleri değiştirebilirsiniz. Yani farklı bir dil seçme şansınız var. Bu şekilde ileri diyorum. Bakın burada kullanacak medyayı seçin diyor ama biz bu uygulamayı kullanarak flash sürücü oluşturmayacağımız için, çünkü neden bunu yapıyoruz? Windows'un bazı gereksinimlerini karşılayamayan bir bilgisayarımız olabilir. Başka bir şey kullanacağız. O yüzden I S O dosyasını seçiyorum. İleri dedim. Şimdi burada da nereye kaydedeceğimizi soruyor. Ben masa üstünde Windows on bir diye bir klasör seçtim. Dosyanın adı Windows. Siz bunu Windows on bir diye değiştirebilirsiniz ve kaydet diyorum.
Ve kısa bir beklemeden sonra dosya indirilmeye başlıyor arkadaşlar. Bitene kadar bekliyoruz. Dosya inmeye devam ederken biz Rufus'u indireceğiz. İşte Rufus sayesinde Windows'un o bize sunduğu gereksinimleri karşılayamayan bilgisayarlarda dahi kurulum yapabiliriz. Google'a Rufus yazdım, arattım. Bakın kendi web sitesine gidiyorum. Kendi web sitesinde biraz aşağı indiğinizde Rufus'u indirebileceğiniz sürümlerini görebiliyorsunuz. Şu an en yüksek sürüm dört nokta on bir. altmış dört bitlik Windows kullanıyorsanız bu ikisinden bir tanesini indirebilirsiniz. otuz iki bitlik Windows kullanıyorsanız bunu indirebilirsiniz. ARM altmış dört işlemcili bir Windows'unuz varsa bunu indireceksiniz. Ben şu en üsttekini indiriyorum. Windows on birin medya indirmesi de bitmek üzere. Şu an dosya indirme işlemi aslında bitti. Şu an medyayı oluşturuyor. Yani klasörün içine I S O dosyası olarak atacak. Bunun da bitmesini bekliyoruz. Evet, şu an indirme işlemi bitti. I S O dosyasını bir D V D'ye yaz diyor ama tabii ki biz böyle bir şey yapmayacağız. Son diyerek bu uygulamadan çıkıyoruz. Buradan itibaren Rufus'a devam edebiliriz. Bakın indirdiğimiz dosya beş nokta yedi gigabayt, yani en az sekiz gigabaytlık bir flash belleğe ihtiyacımız var. Şu an flash belleğim takılı. Daha önce içinde Windows on varmış. otuz iki gigabaytlık bir flash bellek. Bu konuda her zaman uyarıyorum biliyorsunuz. Eğer ki buraya tıkladığınızda birden fazla flash bellek gözüküyorsa doğru flash bellek seçili olduğuna emin olmanız lazım ki bu işlemi yaptığınızda bu flash belleğiniz içindeki her şey silinecek. Burası gerçekten çok önemli. Hatta birden fazla flash bellek görüyorsanız işinize yaramayanları çıkarın. Sadece kullanacağınız flash bellek kalsın. Şimdi yapacağımız şey bu indirdiğimiz dosyayı bakın şöyle tutup seç yazan yere bırakabilirim ya da seçe tıklayarak dosya yöneticisiyle indirdiğim dosyayı gösterebilirim. Bakın burası önemli. Eğer ki bilgisayar nispeten eski ise buradan M B R'yi seçmeniz lazım. M B R hem U E F I hem de C S M BIOS'ları destekliyor ama bilgisayarınız yeni ise G P T'yi seçebilirsiniz. Ben şimdilik M B R'yi seçeceğim ki eski bilgisayar olan arkadaşlarımız da işlemi doğru bir şekilde yapabilsinler. Oluşturacağınız flash belleğe bir isim verebilirsiniz. Şu an değiştirmiyorum. Başka herhangi bir yeri değiştirmiyorum. Bütün ayarlar bu şekildeyken başlat diyorum. İşte Windows'un limitleriyle oynayabileceğimiz yer burası. Windows bizden neler istiyordu? dört gigabayt RAM, güvenli ön yükleme, yani Secure Boot veya T P M iki sıfır. Eğer ki bilgisayarınızın bunları destekleyip desteklemediğine emin değilseniz veya dörtten daha düşük RAM'iniz varsa bunu işaretlemeniz lazım. Bilgisayar kurulurken biliyorsunuz çoğunumuz buna sinir oluyoruz. Mesela bir müşteri bilgisayarına kurulum yapmak istiyor arkadaşlar. Mutlaka Microsoft hesabını girmemizi istiyor. Halbuki kendi Microsoft hesabımız o bilgisayarda kullanılmayacak. İşte bunu tıklarsanız da Microsoft hesabı sorusunu direkt atlıyor. Bu da çok işinize yarayacak. Burayı kullanmak istemeyebilirsiniz çünkü farklı farklı bilgisayarlarda kurulum yapıyor olabilirsiniz. Eğer ki burayı seçerseniz hazır bir kullanıcı adıyla oturum açabilir. Ben burayı kaldırayım. Kullanıcı adını kendim girerim. Eğer ki her zaman Türkçe ve Türkiye seçili kurulum yapacaksanız da burayı işaretleyebilirsiniz. Şu an kullandığınız bilgisayarda benim bilgisayarımda Türkiye ve Türkçe seçili.
Bu flash bellekle kuracağım tüm Windows on birlerde bunun seçili olarak gelmesini isteyebilirim. O zaman bunu işaretleyeceğim. Ben şimdilik bunu da kaldırayım. Veri toplamayı devre dışı bırak. Burası da önemli. Gizlilik soruları var biliyorsunuz en başta. Onu direkt atlayabilirsiniz. BitLocker kullanmayacaksanız bunu da devre dışı bırakabilirsiniz. Burası önemli değil. OK'ye basıyorum. Burada flash belleğim içindeki tüm dosyanın silineceği söyleniyor. Buna da OK'ye bastım. Bu aşağıdaki yeşil barın tamamen dolmasını bekleyeceğiz. Burası dolduktan sonra burada hazır yazacak. O zamana kadar ne flash belleğimizi çıkarıyoruz ne de herhangi bir şekilde bu işlemi durduruyoruz. İşlem bitene kadar bekleyelim. Şimdi arkadaşlar bütün işlemler bitti. Flash belleğim şurada da görüyorsunuz bilgisayarıma bağlı. Artık kurulum işlemine geçeceğiz ve son defa Windows ona şöyle bir bakıyorum. Bilgisayarımı normal şuradan yeniden başlat diyerek yeniden başlamasını sağlıyorum. Ama yeniden başlatmadan önce şunu hatırlayalım. BIOS'a girmemiz lazım. Yani bilgisayar açılır açılmaz arka arkaya ben klavyemdeki delete tuşuna basacağım. Bundaki amacım BIOS'a girmek. Hatırlatmak istiyorum. Bakın şurada bir tane laptop var. Laptoplarda BIOS'a girmek için farklı bir tuş kullanılıyor olabilir. Masaüstü bilgisayarda delete tuşuna arka arkaya basarak BIOS'a girebiliyoruz. yüzde doksan dokuzunda böyle, yani markalı Dell, H P gibi markalı bilgisayarlarda bu farklı olabilir ama yüzde doksan dokuzunda delete tuşuyla masa üstündeki bilgisayarlarda BIOS'a girebilirsiniz. Ama laptoplarda bu F iki olabilir, F on olabilir, F on iki olabilir. Bazen F N tuşu aktiftir. Yani F ikiye bastığınız zaman F iki değil de şurada gördüğünüz simge devrededir. O yüzden F N ile basmanız gerekebilir ama sonuçta her bilgisayarda, her masaüstünde, her laptopta BIOS'a giren bir tuş vardır. F iki denediniz, Escape denediniz, bunları F N ile denediniz, F on denediniz, F on iki denediniz, hala girmiyorsa bilgisayarınızın üreticisinin web sitesinden BIOS tuşunu öğrenebilirsiniz. Benim bilgisayarım bir masaüstü bilgisayar. Şimdi bakın yeniden başlat dedim. Ekranın kapanmasını bekliyorum. Ekran gittiği anda arka arkaya del tuşuna basıyorum. Bakın burası BIOS ekranı. Eğer buraya geldiyseniz doğru BIOS tuşunu buldunuz demektir. Şimdi yapacağımız şey şu. Bakın burada bir boot menüsü var. Arayüz farklı olsa da mantık her zaman aynıdır. Burada bir boot sırası vardır. Bakın boot option bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Benim burada yapacağım şey şu. Oluşturduğum flash belleği en yukarıya alacağım. Buradaki mantık şu. Bilgisayara diyoruz ki bir işletim sistemi arıyorsan önce U S B belleğe bak. Sonra buna bak, buna bak, buna bak. Eğer flash bellekte bir kurulum ya da Windows'un ya da işletim sisteminin kendisini bulamazsa sıradakine geçer. Ama bizim flash belleğimiz doğru bir şekilde ayarlıysa en yukarıya bunu aldıysak kurulum başlayacaktır. İşte bu sırayı ayarladıktan sonra kaydet ve çık menüsüne giderek değişiklikleri kaydet ve çık diyoruz. Soruya da evet diyoruz. Şimdi eğer ki flash belleğimiz doğru bir şekilde hazırlandıysa, boot sırasını doğru bir şekilde ayarladıysak Windows on bir kurulum ekranıyla karşılaşmamız gerekiyor. Evet, doğru ayarladığımızı buradan gördük. Bakın kurulum başladı.
Burada biz dili seçtiğimiz için zaten Türkçe geldi sadece. Saat ve para birimi biçimini buradan değiştirebilirsiniz. Ben orayı değiştirmiyorum. İleri diyorum. Yine klavyeniz farklı bir dilde klavye kullanıyorsanız buradan diğer klavyeyi seçebilirsiniz. Bakın burada iki tane seçenek var. Bunlardan bir tanesi Windows on bir yükle, diğeri kişisel bilgisayarımı onar. Çünkü Windows şunu fark etti. Zaten bir işletim sisteminiz var dedi. Windows on bir yükle seçiliyken bakın ileri butonu kapalı çünkü şunu onaylamamızı istiyor. Dosyalar, uygulamalar ve ayarlar dahil her şey silineceğini kabul ediyorumu mutlaka tıklamamız gerekiyor. Tıkladıktan sonra ileri butonu aktif oluyor. Tekrar söylüyorum. Bu işlemleri yapmadan önce mutlaka yedek almalısınız. İleri dedim. Ürün anahtarı soruyor. Eğer ki satın aldığınız bir ürün anahtarı varsa burada girebilirsiniz. Eğer ki bilgisayarınız U E F I ise satın aldığınız ürün anahtarı O M diye geçiyorsa buraya yazacağınız ürün anahtarı BIOS'unuza yani anakartınıza kaydedilecektir. Bir daha da size bunu sormayacaktır. Eğer ki zaten kayıtlı bir ürün anahtarınız varsa yine bu ekranı görmeyeceksiniz. Ama ben şimdilik ürün anahtarım yok diyorum. Yine burada bize hangi Windows sürümünü kuracağımızı soruyor. Ben Pro seçeceğim. Tekrar hatırlatayım. Bakın geri geldim. Eğer ki size ürün anahtarı sormadıysa, BIOS'unuza kayıtlı bir ürün anahtarı varsa bu ekranı da görmeyeceksiniz. Yani sizin atıyorum ürün anahtarınız zaten Home olarak kayıtlıysa direkt Home kuracaktır. Pro olarak kayıtlıysa direkt Pro kuracaktır. Ama bende herhangi bir kayıtlı ürün anahtarı olmadığı için bana bu ekranda soruyor. Pro'yu seçerek ileri diyorum. Tabii ki sözleşmeyi kabul ediyoruz. İşte bakın burası önemli. Şimdi benim bilgisayarımda hatırlarsanız bir tane yedek diye bir bölüm vardı. Ben buradaki dosyaların silinmesini istemiyor olabilirim. Yani bilgisayarınızda C ve D varsa şurada gördüğünüz iki yüz kırk iki buçuk gigabaytlık alan C sürücüm. Şurada gördüğünüz iki yüz otuz iki gigabaytlık alan ise zaten isim de vermişim, yedek diye geçen sürücüm. Eğer ki ben dosyalarımı buraya yedeklediysem buraya kesinlikle dokunmuyorsunuz. En yukarıdan itibaren bakın seçtim. Bölüm silme dedim. Bekledim. Serbest bırakılmış alan oldu. Şimdi ikinci bölüme geldim. Bölüm silme dedim. Bekledim. Serbest bırakılmış alan biraz daha büyüdü. Şu an iki yüz kırk küsür gigabaytlık C sürücüme geldi. Burayı da siliyorum. Bölüm silme dedim. Orayı da sildim. Şu an C sürücümdeki Windows on tamamen gitti. Arada küçük bir bölüm daha var. Orayı da siliyorum. Şimdi bu noktada şuna karar vereceğiz. Yedek diye ayırdığımız bölümde herhangi bir dosyamız varsa bunu da silebiliriz. Oranın da tamamen temizlenmesini sağlayabiliriz. Ama dosyalarımızı buraya yedeklediysek burayı silmiyoruz, yukarıya geliyoruz. Direkt ileriye basarak kurulumu başlatabiliriz. Ben şimdilik öyle yapacağım ama tekrar söylüyorum. Eğer ki diğer bölümde herhangi bir dosyanız yoksa onu da silmelisiniz ki tertemiz bir kurulum olsun. Bu arada bakın disk sıfırdı burası. Disk bir ise benim flash belleğim zaten. Bunu zaten silmememiz gerekiyor. Şimdi bakın en yukarıdaki seçili. D sürücümü silmiyorum. D sürücümü silmeyeceğim için en yukarıdaki seçiliyken ileriye basıyorum. Böyle bir özet geldi ve yükle diyorum. Windows kurulum işlemimiz tamamlandı. Artık buradan sonrasını Windows kendi kendine yapacak.
Ve bu işlem bitene kadar bekliyoruz. Kurulumun belli bir noktasında bilgisayar yeniden başlayacak. O noktada yapmamız gereken bir işlem var. Bilgisayar yeniden başladığı zaman flash belleği çıkarmamız lazım. Eğer bunu yapmazsak flash belleğimiz listede en yukarıda olduğu için bilgisayar yeniden kuruluma geri dönecek. Bu nokta basit ama önemli bir nokta çünkü hani buna takılan arkadaşlar var. Bana daha önce çektiğim Windows on bir yükleme videosunda bu sorular geldi. O videodaki o kısmı atlamış. Her şeyi dediğiniz gibi yapıyorum ama tekrar kurulum başa dönüyor diyorlar. İşte bunu engellemek için bilgisayar yeniden başladığında flash belleği çıkarmanız lazım. Bakın şu an yeniden başladı. Flash belleğimi çektim ve kurulum kaldığı yerden devam ediyor. Tabii ki bu aşamalar sizin bilgisayarınızın hızına, bilgisayarın içindeki RAM miktarına, diskinizin hızına göre değişen süreler alabilir. Sonuna kadar bekleyeceğiz. Eğer ki kurulumun herhangi bir aşamasında işte dosya okunamadı, işlem başarısız ya da mavi ekran alıyorsanız bilin ki donanımlardan bir tanesinde bir problem olabilir. Burada RAM'den, flash belleğin kendisinden bazı flash bellekler belli bir süre çalıştıkları zaman çok fazla ısınabilirler ve o zaman bu arızayı verebilirler ya da bilgisayarın içindeki diskten şüphelenebilirsiniz. Böyle bir sorunla karşılaşırsanız tanıdık bir yakında bu işten anlayan biri varsa onun kontrol etmesini sağlamalısınız. Ama normal şartlarda herhangi bir hata vermeden kurulum tamamlanmalıdır. Eğer bu ekrana geldiyseniz her şeyi doğru bir şekilde yapmışsınızdır. Kurulum esnasında bilgisayarınız birden fazla kere yeniden başlayabilir ve bu ekran gelene kadar dediğim gibi mutlaka bekliyoruz. Burada kendi bölgenizi ve ülkenizi seçiyorsunuz. Az önce söylediğim gibi klavye seçim ekranı burası. İkinci bir klavye eklemek istiyorsanız buradan ekleyebilirsiniz ama ben atla diyorum. İnternete bağlayalım diyor. Ben şimdilik internet bağlantım yok diyeceğim. Normalde o seçeneği vermeyecekti arkadaşlar. Yani mutlaka internete bağlanarak Microsoft hesabıyla oturum açmanızı isteyecekti. Ama Rufus sayesinde o ekranı internet bağlantım yok diyerek atlayabildik. Ve yine Rufus'ta eğer ki hazır bir kullanıcı adıyla oturum açmasını isteseydik buraya Sinetech yazarak kendisi geçecekti. Şimdilik manuel doldurdum. Bir parola verebilirsiniz. Şimdilik boş geçiyorum. Ve kurulum neredeyse tamamlanmak üzere. Bu ekrana kadar geldiysek her şeyi doğru yapmışızdır ve birazdan Windows ekranı karşımıza gelecek. Windows'u kurduktan sonra da yapmamız gereken şeyleri istiyorsanız ayrı bir videoda sizlere detaylı bir şekilde anlatabilirim. Ama mutlaka internete bağlayarak bütün güncellemeleri yapmanız lazım ki driverlar yüklensin ve bilgisayar tam randımanla çalışmaya başlasın. Eğer ki yüklenmeyen driverlar olursa ya da bazı püf noktaları var, onlardan bahsetmemi isterseniz lütfen aşağı yorumlara yazın. Bununla alakalı da ayrı bir video çekebilirim. Windows'un kurulumu devam ederken de yavaş yavaş videoyu kapatmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve foruma gelmeyi unutmayın. Siz Windows on kullanıyor musunuz ya da farklı Windows sürümleri kullanıyor musunuz? Lütfen aşağıya yazın. Aynı zamanda Windows on bire geçmeyi düşünüyor musunuz? Ondan da bahsedebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.